Çekelim şöyle. Ayın bugün kaçı? 26'sı mı? 26 Kasım. Sabah kalktık. Kar. Acayip. Vallahi bu sene gibi olsa da bütün kış kalsak diyoruz yani. Ya.
Eskide toplasaydın.
Evet. Toplamadım. Vallahi laka laka yağıyor bak ya. Bir iki gün içermiş valla.
Oti de ekledik ya.
Evet, raygrası da eklemedik. Olsun, yıkacak yani.
Yapacak
Yani yapacak bir şey yok, yıkacak diyorsun. Ben şu odunları bile toplayamadım kırdım. Hı. Hı. Yok şey tepe görünecek mi balkonda mı? Hayır, çok az. Yok, adam neredeyse görünmüyor. Normalde sonuna kadar. Evet. Yağmur kar yağarken böyle yoksa bunların mahiyetinin altında bulmak başka bir şey. Kafana yağmur etmiyor. Ama yan tarafı da yapmamız lazım. Yan taraftan balkondan sıyrılan sular şey oluyor. Buraya ayakkabının altına geliyor. Bu yan taraf. Pisi pisi çekmem bakayım. Bir de şurada kaka bonkaların balkonların pisisi var. Evet, önce dolaşıp duruyor bak. Ekmek verdim yemiyor. Özel yemek istiyor. Biz de sevdiğimize geliyor da içeri biri bekliyor. Hep içeri gitmek istiyor. Yani alıştırmışlar herhalde içeri onu. Ha? Evet. Çiçekleri biraz geç kaldı geriye toplamaya ama. Ayşe sen o şeyi beyaz çiçeği verdin mi kanka? Üstüne götürdü mü? Yok. Ya.
Sevgili olmazsa üstünde de.
Ha, evet. Burada ya.
Ve onlar başka onlar.
Ha bunlar tamam ya. Şeyi de koymam lazım diyorum. Asma şeylerini bodruma koyacağım. Ha, çiçekler burada evet. Balkonda kalmışlar. Hı. Şöyle bir bakayım. Evet böyle yani.
Ben mesela sabah kahvemi içiyorum. Bugün öğleden sonra biraz daha kalacak diyorlar. Yarın da herhalde biraz devam edecek ama Perşembe falan yağmura dönecek diyorlar. Cuma, cumartesi yağmayacak diyor. Pazar falan diyorlar ama hava -5'lere falan düşecek. Sıcaklık, hava sıcaklığı -5'lere diyor. Perşembe -1 falan veriyor. Ya bir an evvel Ayşe'cim buradan kaçmak lazım. Ha? Hazırlanan yok, öbür severim takım. Değil mi? Hı. Güzel yağıyor. Mutlaka kalktığımız karla. Kar. Yakalanıyoruz burada. Güzel yağıyor. Biraz suyu kar gibi. Gerçi bugün yarın falan tutacakmış diyorlar da. Bakalım. Televizyon. Genelde biliyor televizyonlar. Evet. Bir kararı sana bir kayıt yapayım dedim. Soğukta da eksiye düştü herhalde. Ama tak tarafından bu tarafa yağıyor. Burada daha fazladır büyük ihtimal.
Yollar falan açık, araba sesleri falan geliyor. Haliyle. Sadece araba çekeceğiz, geçemedik. Bunlar günler günler diyoruz ama vallahi kar bastırdı. 15 santim belki de vardır, belki de daha fazla bilmiyorum da. Yani çok güzel bir sabah. Vermisa'ya gidiyoruz. Şöyle bir sabah bir çekeyim dedim. Şu karın güzelliğine bak, kışın güzelliğini. Ağaçların üzerindeki şu karların şöyle iyi erimsizleştirelim dedik. Ha. Şöyle çamın altında bir şey diyecek. Kurumuş, arabayı oraya çekmiştim akşam. Kasabaya gittim geldim. İşte öyle. Ha şurada asmalığı çekeyim. Şöyle asmalıyla. Evet, evet. Şuraya direkt falan gittiydim onu. Yaza tamamlayacağız. Öyle. Balkan görünmüyor değil mi? Kar kar yağıyor diyorlar bugün. Akşamüstü dinecek diyorlar. Yarın falan kar vermiyorlar. Hafta sonuna kadar 2 gün ama hava soğuk olacak herhalde. Şurada çamların tepeleri falan görünüyor zannedersem. Bizim camı da çamı da çekeyim. Çok fazla uzağa gidemedim. Şöyle kar bastırmış tepeden. Yeni sene havası var. Böyle bir karla ilk kar. Bayağı bir Razgrad tarafında 30 santim diyorlar. Balkan önlerinde 25-30'dan 50 arası falan olacak diyorlar. Nasıl olacak bilmem bakalım. Öyle işte. Evcağızımızı bırakacak herkes. Daha aralara falan çıkmadık. Kimse de çıkmadı herhalde. Belki bir iki kişi çıkmış galiba. Herhalde yüzler yüzler var ama bilmem. Şunlar falan. Evet işte. İş güzel. Odunlar yok. Çatır çatır yakacaksın. Bugün Vermisa'ya gideceğiz. Bakalım ne kadar. Muşmulların üstünde toplanmadık kaldılar. Düğününde toplayamadık da muşmulluğu. Hala zaman olmadı. Yani yeri gider falan dalga falan göremiyorlar. Evet.
Ya. Ha, kirazların bak bazen üstünde yapraklar bile artık yeni yeni karardı. Ben şunları işte yani yarısı daha ne yapalım?
Çünkü
Olmasın yani mesela.
bir sana
Risk geldi.
Benim de öyle Ben tutmaz.
Defamelerdeydi. Bayağı şeydi yani. Yeri vardı.
Ya şimdi uzun boylarda oluyor da onun çatlamış yani. Şimdi benim kuyruk dediğim bir düzleşti, düzleşti, Allah'ın korusun, bir düzleşti. Yani ama çatlak falan yok yani.
Evet. Evet.
Yani sadece oluyor.
20 sene, 20 insanda istediğin olan şeyler.
Yani insan değil, biri spor yapma.
Hadi o ben ben
Toparlı yani. O da çok toparlı.
Şimdi
yani.
hareket,
Bilemez,
ama
bacaklarını yoğuna bir gitti.
bu soğuk tepeden derken kısa sürede Naneli et,
Anında. Evet, şeyde, kendini garantiye alman şeyde.
naneli et, naneli et. El, elle, al, na, elle, nane at. Nane et, el, nane at.
Ben gezdireyim seni, gel gezdireyim seni. Gel. Gel.
Naneli etli tat.
Hadi gezelim, gel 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 gel. Gel. Tamam, dur. Devam et. Öyle mi?
Yaptık bunları. Şimdi böleriz.
Tamam, hadi bakalım, devam. Çekiyorum ben. Tamam. Çekmesen olur mu artık? Çekmesen.
Nereye gittin?
Bir dakika.
Geziyor. Ha, bitene kadar şey yetmez.
Haydi, geçme. Hoppa. Dayı, bir daha.
N,
Bak şimdi farkında değil kimin gelsin.
Hı.
L,
Hayır, gerçek işte, hiç umurunda değil tabii.
Hayır, bak ya istediğin yerde demiyor.
Sesini duymayan yok ya.
Şimdi başka şey düşünüyorum.
Yine tane tane anlat.
Bakıyorum. Hayır.
Anlat. Anlat.
Hayır, Kerim, hayır.
At.
Yeni yeni geldik. 15 dakika oldu, Hasan abiler bizi bıraktılar. Ulaştık evimize. Daha yerleşmedik bile. Hemen dedim olduğu gibi olduğu hali çekelim de. Nasıl görürsün, her şeyi bıraktığımız gibi tertemiz. Otlar da yemyeşil, çok güzel. Bunlar büyük mezara bakıldığında geçen senenin temizliği. Ondan sonra çok güzel. Elmayı da tabi demiştim. Elmanın dibinde hemen çok güzel bir tane dereye çiçeği. Yani bitişmiş. Nereden geldiyse mübarek. Az güzel değil. Şimdi şuradan şöyle yeşilliğe bak. Şöyle tam şöyle ufacık ot, yumuşacık toprak, her şey güzel güzel. Her şey meydana çıkmış. İşte şurası da çimimiz, ektiğimiz çim. Bayağı iyi, alt tarafları böyle tırmıklamıştık. Tırmıklarken deri sıyrılmış galiba tohumlar bir kısmı. Yukarısı biraz daha seyrek görünüyor ama olsun, önemli değil. Oralarda çıkacak da zaten kendi otu da çok güzel. Ondan sonra çok güzel. Evi de nasıl bıraktıysak öyle dedik. Şimdi yeni yeni yerleştireceğiz, şöyle yeni boşalttık. Öyle hemen bir hatıra olsun, bir dinlendiği evi çekelim. Ha, Ayşe Hanım da bizim bak el sallıyor, el sallıyor, el salla, el salla. Bahçede, yeşil bahçede görünüyor, kuş sesleri cıvır cıvır, çıkır çıkır şöyle ötüyor. Benim konuşmamdan iyi, bir duyacak. Ondan sonra
Yeşil kilim gibi her şey.
yeni yeşil kilim gibi. Ayşe Hanım birinci turunu attı. Ha dur bak buraya geldi mi? Bir an gitmeden şuraya ektiğimiz şeyleri. Yeşillikler şurada ot bulmuş burası, aralarını şimdi kazıyacağız tabi. Şurada da sarımsakla soğanlar falan bitişmiş zaten. Ya çıkmış, yiyecek hale gelmiş. Yiyecek gibi bunlar hepsi. Ondan sonra Ayşe Hanım orada yukarılarda ne yapıyorsun?
Gittim cevizin yerini de daha dedi.
Ya cevizin yerini belli ettim, belli değil mi?
Belledim sen de anayını bekle.
Hı, nereye?
Evet öyle şey bağın dibine.
Hı.
Bu direkt buradayım dibine.
O tarafa olur. Evet, evet, evet,
Ha, o şey, o buradaki yeri.
evet. Evet, evet.
Bakma.
Ondan sonra tabii öyle bayağı da bak tertemiz nasıl şey etmiştik, şimdi tertemiz duruyor.
Bir tane.
Buradaki olanlar da, buradaki yeşillikler de var bakın.
Tamam,
Sarımsaklar şöyle beyaz falan, onlar da çıkmış. Ondan sonra Biraz daha ot var, araları falan çözülecek. Ondan sonra her şey belli bellidir. Bak bak şimdi kafadan şöyle bağ bahçeyi çekiyor, bak bağın kökleri falan nasıl belirliyorsun, temiz bıraktın arkayı tertemiz buluyorsun. Şimdi otu da bir kere daha kazlara üstünden şöyle otu falan yok edeceğiz bir arada temizleyeceğiz.
Kökten geldi be.
Evet, köklerini şu tarafa yapmamıştık, onları da tamamlayacağız, şöyle iki sıra kaldıydı. Göz göze. Kirazlarımız falan çiçek açmış, kirazlarımız.
Baktın mı?
Ondan sonra kirazlarımız çiçek açmış şöyle bak. Evet.
Açmayan yerler kurumuş mu acaba?
Kuru da odalar kuru, evet onları, evet onlar kuru da.
Kuruma falan.
Evet onlar kuru da.
Hatta
Evet. Ondan sonra kayısılar da yeşillenmeye falan başlamış, şöyle şey yapmış.
ama onlar da daha
Aşağıda erik falan da öyle. Şurada yukarıda da, şurada da var. Şuradaki çiçekli görünen kiraz o da bizim. Şuradaki erik çiçekli de bizim. Yanında elma var. Ondan sonra her şey güzel. Ne diyorum ya? Her şey güzel. Hadi bismillah bakalım. Halledeceğiz inşallah her şeyi. Daha güzel olması için çalışacağız. Hem dinleneceğiz ama kuş seslerine bayılırım şöyle. Ya. Ayşe bir şey söyleyeyim.
yok. Gelip yaşamak lazım.
Gelip yaşamak lazım değil mi?
Görmek isteyen
Görmek isteyen
yaşaması lazım.
gelip yaşaması lazım. Evet. Ya bak kiraz ağacının, çiçekli kiraz ağacının altında kuru dallarını topluyor. Evet. Evet. Şurada yukarıda kalkacak kadar nedir? Araba yazıyor mu? Araba onların arabası.
Değil onlar.
Hı. Evet. Efendim? Yoruldunuz mu?
Evet.
Vallahi çok.
Evet.
Niye dışarıda benden
Ama güneş açı baksana manzara.
<laughs> ayrılmayacak?
Hayır, ayrı değil. Sen
Hayır, geleceğim zannettim, dışarı çıkmışsın. Güneşi mi sevdin?
evet güneşi seyret.
Evet, güneşi seyrediyorsun. Ya sadece güneşi seyretme. Bak şurada bizim arabacıları seyret. Bak hiç çekmedim, ilk defa çekiyorum.
Araba araba.
Bak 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 bak. Araba araba mı? Araba araba mı? Araba güzel araba. Güzel araba. Araçlarında böyle çekiyorsun Ayşe. Arabamız güzel, çok şükür. Bunlar çıkaracağım giderken. Arabamız güzel. Şimdi çok arayış içine girmedim ama internetten takip ettiğim arabalardan bir tanesini aldım tabii. Bizim kariyeri dediğim Audi vardı, gaz benzin. İşte ona gittim. Diğer araba satan yerlere de, bayilere de baktım. Arabalar harici arabaları biraz bir tarafa, arabalar da öyle de insanları da tabii satan kişileri de seçmek gerekiyor. Haliyle Benim satış yerine gittiğim zaman firmanın sahibini falan görünce haliyle arabayı da zaten beğenmiştim İstanbul'da da. Satan kişiyi de firma sahibini de tabii ki böyle bir samimiyet bir şey hava oldu. Temiz insan belli. Konuşma falan. Arabayı da almaya götürmüşler. Hani gaz benzin satılmıyor fazla diyor burada. Eski Cuma'da. Haliyle gidebiliriz dedi. Pazartesiye kaldı. Pazartesi bindik arabayla gittik. Dedim görürsen beğenirsen gördüğün gibiyse eğer alacağım dedim. Ve haliyle gördüm, bana göre beğendim. Yani hiçbir şey yok, bir şey değil, dış görünümü de yani görünümü duruyor gerçekten güzel. Ama hiç çizgisi yok, bilmem ne yok falan yalan oluyor. Aynı gün aldık, getirdik, bütün takibatını yaptık. Yani işte zaten trafik polisinin yanında olduğu için plakasını, mlakasını falan her şeyini aldık. Plakası da çok önemli. Eski Cuma'dayım, tabii işte şöyle yüzlenmeyeceğim şimdi. Şimdi T1457 MT yazıyor. Tırgovişte 1457 Mustafa Tırgovişte MT demektir. Ben öyle yorumladım yani. Kendime çektim. Plakada öyle bir geldi. Yani A4'ü biz 1.8 motor 125 beygiri aldık aldık. Aldık, ben memnunum. Birkaç gündür kullanıyorum. Ondan sonra yani her şey zaten otomatik arabanın. Hani benzinden gaza geçmesi, çalıştırdığından gazdan gaza devam etmesi haliyle dikkat etmek lazım. Benzin devamlı bulması lazım. Gazını falan işte. Otomatik yani 98 model arabayı adamlar trafik polisinde ben gördüm arabanın kendi hani talonunu gördüm şeyden geldi. İtalya'dan gelmiş araba. İtalya'dan geldiği şeyini gördüm. 98 model araba 96 yazlar veya benim göremediğim bir şey var, anlamadım. Yani sanki yanlışlık oldu gibime geliyor. Ama ses etmedim tabii. 96 yazdıysa 96 yazsın. Çok şükür bizim için bence yeterli.